Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte S V M oynayacağız.
Bugün
Ee, görüştüğüm merhaba.
evet.
Evet, ben bugün ee, şey kuzenim ee, Zühre ile beraber oynayacağım. Ee, dediğim gibi S V M oynayacağız. Başlayalım oyunumuza. Evet, S V M dediğimiz şu oyun. Ee, şu işte. Ee, erkek kıza karşı.
Ben tabii ki kız olacağım.
Evet, başlayalım oyunumuza. Sesi çok açtım, bir şey olmaz. Siz duyun diye biraz çok açtım. Başlıyorum arkadaşlar. Ben erkek, e, kuzenim de kız olacak. İki kişilik bu oyun. Eğlenceli olacağını düşünüyorum. E, başta e, sırt e, çantasıyla falan uçma var. Bloklardan kaçacağız kısaca. Güzel bir oyun. Ben e, size tavsiye ederim ya. Brawl Stars kadı olması da güzel yani. Allah, gidiyordum. Öyle. Bunu Zühre biraz güzel oynuyor.
<laughs>
Öldü. Balımı yedi.
Tabii ki arkadaşlar ne geleceğini hemen bilmiyoruz.
Ee, şimdi e, ilk oyunumuzu Zühre kazandı. bir sıfır. Bunda da sopayla taşları iterek e, adamın kafasına düşürmeye çalışıyoruz. Ah. Bitti arkadaşlar. Ben iki dakikada kazandım.
Evet.
Arkadaşlar biraz sesi kısıyorum ben.
Ya, ya güzel güzel bir oyun. İşte biraz aksiyon dolu.
Bizim sesimiz e, geliyordur umarım.
Şimdiki
Çok reklama giriyor.
açalım tabii.
Hayır, tekrar oynamayacağız.
Ha, doğru unuttum. Şimdi
Şimdi sıradaki oyun ip atlama. Bas, üzerine basınca e, atlıyor kısaca.
korkuyorum.
İp gelince atlayacaksın Zühre. Ah, ikimiz de başta eğlendik.
Ah.
Arkadaşlar bunun bir kere daha oynayacağız.
Maalesef.
E, çünkü eşit bitti. Aa, yine.
<laughs> Tekrar oynayacağız bir şey.
Sinir. Arkadaşlar bu oyunu ben hiç iyi oynayamıyorum. Galiba Zühre de güzel oynayamıyor. Şimdi mi? Şimdi demiyor. <laughs> Bu sefer Zühre kazandı. Arkadaşlar şu an durum iki bir.
Evet. Evet.
iki bir şu an durumumuz.
Evet, evet, evet.
Bakalım kim kazanacak.
Ben buyum.
Bu da taş kağıt makas arkadaşlar.
Aa, taş kağıt makasa bayılırım.
Şunlardan basacaksın.
Oh.
Ben basamadım ya.
Oh. <laughs> Üzüldüm. Çok makas.
Arkadaşlar ben kazanıp duruyorum şu an. Yes.
Oh.
Arkadaşlar kazanan benim. Durumu iki iki yaptım.
Taş makas burada iyi şey değilim. Eller daha iyiyim.
Şu an iki iki yaptım durumu. Bu, bu da hokey.
Okay.
Biliyorsunuzdur şu an zaten.
Let's go.
Okay, let's go.
Okay, let's go.
Bam.
Oh.
Çat. Arkadaşlar yenildim.
Evet.
Bu beş ellik olsa olur mu Zühre?
Olsun. Ben buna bayılıyorum.
Ya bu kısa süren bir oyun çünkü.
Atamazsın. Atamazsın.
Sektirerek atmaya çalışıyorum.
Atamazsın.
Ama sen de hile yapıyorsun. Kalenin önünde bekleme.
<laughs> Evet.
Ah! iki sıfır.
Bom.
Tamam, bunu Zühre kazandı. Ee, şu an üç iki. Çok sinir etti oyun beni. Bunda basınca zıplıyorsun.
Ah, dinozorum oynuyor.
Bak böyle basınca zıplıyor. Zühre'ye öğretiyorum arkadaşlar şu an ben.
Çünkü ben bu oyunu ilk kez oynuyorum, fazla bilmiyorum.
O öldü arkadaşlar. Şu an durumu açtım.
Şu an durumu aç.
Ee, şu an üç üç durum.
Evet.
Ee, yanlışım yoksa.
Bu ne?
Bunda da e, böyle bir, bu en çok basan kazanıyor.
Ne?
Arkadaşlar yanıma Selim geldi.
Yenemedim, yene yene yene.
Ee, hep reklama giriyor gördüğünüz gibi.
Çünkü internet olduğu için yani.
Arkadaşlar şu an dört üç yeniyorum. Öne geçtim.
Onu geçmeseydin.
Ee, dört üç bitti durum arkadaşlar. Kazanan ben oldum. Ee, ödülümü de şuradan alayım.
<laughs> Ödülüm bu mu?
Ben ne bileyim işte ödül olarak bunu buldum. Oo, sekiz yüz tane verdi. Arkadaşlar ee, şey son bir oyun daha oynayacağız. Çünkü bu oyunu açtım.
Dun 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 dun.
Arkadaşlar şu an ya eşitler ya ben kazanırım.
Ee, bu ne? Ben de bilmiyorum.
Bu da son olacak. Ben de bilmiyorum bu oyunu.
Aa, ne oldu bu? Ne yapıyor? Çarpılar çok mu? Anlamadım ben.
Bu resmin aynısını bulmaya çalışacağım Zühre, tıpatıp.
Ben çözdüm arkadaşlar oyunu. Şu an çok iyi gidiyorum.
Ama hepsi aynı, ne yapayım?
Biraz arkadaşlar öne geçiyorum şu an. Ev sahibi takım yeniyor arkadaşlar.
Tek tek.
Tamam.
Ya ben onu yap.
Kazanan benim arkadaşlar. Arkadaşlar beş iş bitti. Yine ben kazandım. Ee, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Bay bay.
Ee, bay bay. Durun bir. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı.
Ve like atmayı unutmayınız.
Görüşürüz.